Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde bulunan 1+1 dairemizin tanıtımını yapmak için geldim arkadaşlar. Dairemizden kısaca bahsedecek olursak dairemizin yaşı 10 civarındadır. Önümüz komple açıktır. Hatta tam 3 yol ağzında olduğumuz için gayet geniş bir yol alanına sahip ön tarafında. Batı cephelidir. Öğleden sonra tüm gün akşama kadar dairenin içi güneş almaktadır. Aydınlık bir dairemizdir. Ön tarafında çok güzel geniş bir balkon alanı da mevcut arkadaşlar. 1+1 açık mutfak bir dairemiz. Fiyatımız 975.000 TL'den pazarlığımız mevcuttur arkadaşlar. Şöyle bir dairemize bakacak olursak eğer dairemizin dış binasının boyası yapılmış, dış temizliği gayet iyi durumda gözüküyor. Şimdi sizlerle beraber yavaştan dairenin içine geçelim. Giriş alanında böyle güzel ikili sürgülü bir kapımız var arkadaşlar. Sabit, pardon sürgülü değil, tek taraflı açılıyor. İsterseniz iki tarafını da açıp motorunuz varsa buraya koyabiliyorsunuz. Koyanlar var zaten. Güzel seramik döşeme bir giriş alanımız mevcut. Dairemiz burası. Hemen buradan da bir gösterelim. Yüksek giriştir. Tamamen bahçe katı değil, zeminden, asfalt zemininden bir tık yüksekte kalıyoruz. O yüzden gayet kullanışlıdır arkadaşlar. Şimdi dairenin içine gidelim, oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, dairemize hoş geldiniz. Seni şöyle alalım. Şimdi giriş yaptığımız zaman güzel bir çelik kapımız bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ahşap rengindedir, koyu ahşap renginde. Burada bir sesli diyafonumuz mevcut. Böyle girdiğimiz zaman ufak bir antremiz var. Sağ tarafta banyo lavabomuz, sol tarafta bir odamız mevcut. Şimdi banyo lavaboya bakacak olursak ben hiç girmeyeyim. Şöyle ön taraftan gösterelim direkt. Güzel bir duşakabinimiz var. Hiçbir masrafımız yok. Tavan stroper döşeme yapılmış. Gömme rezervuarımız mevcut. Hemen karşı tarafta da yaklaşık 9 metrekare civarında güzel bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Yatak başlığı olarak burayı düşürmüşler. Dolap kısmında o tarafa aldığımız zaman eğer güzel bir geçiş alanı kalıyor. Zaten yazlık yerdeyiz. 1+1 dairelerimizin metrekaresini sizler bizden daha çok iyi biliyorsunuz. O yüzden metrekareler aşağı yukarı. Tavana baktığımız zaman arkadaşlar güzel bembeyaz bir tavanımız var. Duvarlarımız da beyaz. Köşe bentlerimiz yukarıda antrasit açık gri renginde. Giriş kısımlarımız ve yerlerimiz komple parke zemindir. Açık bir parke zemin kullanmışlar.
Yan tarafları da köşebentleri de ona uygun bir renkte dönmüşler. Bu da güzel olmuş. Prizlerimiz beyaz renktedir. Kapılarımızın durumu gayet iyi. Kuplarımız metalik gri. Salon alanına da geçecek olduğumuz zaman güzel mutfakla beraber bir 20 metrekare, 25 metrekare civarında güzel bir salon mutfak alanımız mevcut arkadaşlar. Yani evimiz ufak, şirin bir evdir. Fiyatına göre normal bir evdir. Merkezi konumda olarak şöyle merkezi konumdayız. Bizim burada Servi Caddemiz var. Esra Karakaya villalarının olduğu yer. Yani çoğu insan bilir, bilmeyenler de zaten telefondan ulaşıp oradan detaylı bilgi veriyoruz zaten. Hemen o taraftayız. Yani oradaki caddeye şu anda bir dakika yürüme mesafemiz var. Orada pastanemiz, marketimiz, hepsimizde her şey de orada mevcut. Hemen arka tarafımızda Mahir Özgür Damar ve Efeler Ortaokulu var. İki tane ortaokulumuz. Hemen arka tarafında da kreşimiz mevcut. Yani gerçekten merkezi bir konumdayız. Şimdi salon alanına baktığımız zaman TV ünitesi olarak burayı düşünmüşler. Çünkü televizyon girişlerimiz o tarafta. Yukarıda tavana bakıyorum. Asma tavan olarak gri rengini tercih etmişler arkadaşlar. Yan taraflarda boyama olarak. Evimizin her yeri zaten beyaz olarak boyanmıştır. Şimdi mutfak alanına baktığımız zaman güzel beyaz renkli dolap kapaklarımızı görüyoruz. Evin içerisinde hiçbir masrafınız yok. Zaten hepsi şu anda yeni durumda. Sadece bu mermeri değiştirebilirsiniz. Çünkü bu eski tip mermer. Biraz dolap kapaklarıyla mermer sırıtmış şu anda. Bunu değiştirebilirsiniz. Bir de bu tezgah arası fayansı da değiştirebilirsiniz. Ondan sonra daha da başka hiçbir masrafınız kalmayacaktır arkadaşlar. Burada pimapen kapılarımızı görüyoruz. Sürgülü kapı. Balkon alanına çıktığımız zaman zaten evimizin en çok prim yaptıran yeri balkonu. Çünkü Didim'de balkon alanı geniş daire bulmak çok zor arkadaşlar. Şimdi buraya bir masa atıldığı zaman karşılıklı ikişer kişiden 4 kişi rahatlıkla oturabilir. Hem de biraz uzun bir balkon alanımız var. Burada musluk yerimizi de bırakmışlar. Balkonu yıkamak için o da gayet iyi olmuş. Dairemiz genel olarak dediğimiz gibi merkezi konumda 1+1. İçerisinde hiçbir masraf yok. Parke döşemeleri mevcut. Bütün pencerelerimiz pimapen olarak döşenmiştir. Çift camdır. Isı yalıtımı, ses yalıtımı binamızda mevcuttur. Çünkü çok eski bir binada değiliz. Ön cephe olması büyük bir avantaj. 3 yol olması büyük bir avantaj. Şu anda deli gibi artan fiyatlara rağmen 1 milyonun altında bir daire sahibi olabileceksiniz. Ekstra pazarlığı da mevcut arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.